Canlar, ne haber? Her zaman yaptığım gibi özet düşüncemi videonun başında söyleyip sonra onu detaylandırayım. Film beklediğimden çok daha iyiydi. Bunun ne kadarı kendi beklentimin çok düşük olmasından bilemiyorum ancak film bittiğinde oradan çok mutlu ayrıldığımı söyleyebilirim. Hatta bence bu yıl çıkan en iyi aksiyon filmi olabilir. Şimdi gelin neden böyle düşündüğüme bir göz atalım. Öncelikle ilk kez merkezinde bir Predator yer alan bir Predator filmi izliyoruz. Şu ana kadar Predator filmlerinin merkezinde daima bir insan yer alıyordu. Bu filmde ise gerçekten bir Predator'un orijin hikayesini görüyoruz. Film bunu göstermekle kalmıyor. Yautja yani Predator kültürünü de bize bol bol göstererek güzel bir evren genişlemesi yapmışlar. Onların kültürlerinden hiyerarşik yapılarına, onur kavramlarından sadakat anlayışlarına kadar pek çok şeyi bize veriyor. Filmin müziklerinden görsel efektlerine, görsel efektlerden aksiyon sekanslarına kadar hemen her detay kısmını oldukça beğendim. Filmin hiçbir eksi tarafı yoktu derseniz var tabii. Mesela bazı kısımları çok klişe ama bu klişeliği kabullenip yok sayarsanız filmin aksiyonu sizi cidden sarıyor. Özellikle filmin büyük çoğunluğunun geçtiği gezegenin genel teması beni çok mutlu etti. Bu arada gelin spoiler vermeden filmin ana hikayesinin çok küçük bir kısmını size anlatayım. Size hitap edip etmediğine siz karar verin. Predator olarak bildiğimiz ırk aslında Yautjalar. Yautjalar fiziki olarak yüzleri saymazsak insansı diyebileceğimiz bir yapıdalar ama tabii sıradan bir insana göre çok ama çok daha güçlüler. Çelimsiz sayılabilecek bir Yautja bile çok heybetli bir insana göre büyük sayılır. O derece büyükler, güçlüler, hatta atletik ve cesurlar. Zaten kültürleri onları cesur olmaya zorluyor. Zira korku gibi en ufak bir güçsüzlük belirtisinde kendi ırkı, hatta kendi ailesi tarafından öldürülüyor. Bu Yautjaların bir tür klana kabul töreni gibi bir şey var. Her erkek Yautja belirli bir yaşa geldiğinde kanlanma ritüeli yapar. Yani bir xenomorph öldürmesi beklenir. Yani bildiğiniz alien olarak bildiğimiz yaratıkların olgunlaşmış hali. Alien'ın kafasını ve omurgasını getirmeyi başarırsa klana kabul edilir. Bu törene katılan bir Yautja ya av ganimetini getirir ya da bunu denerken ölür. İşte filmin başrolü de bu kanlanma avına çıkmak isteyen genç bir Yautja. Ancak diğer Yautjalara göre daha çelimsiz olduğu için ailesi tarafından pek saygı duyulmuyor. O da ailesinin ve klanının saygısını kazanmak için kanlanma avı olarak bir alien değil de seçilebilecek en zoru seçiyor. Ancak avı geçtim, avın yaşadığı gezegen bile ekstrem modda. Orada hayatta kalmak bile başlı başına bir sorunken bu arkadaşımız o gezegenin en azılı yırtıcısını av olarak seçiyor kendisine. Genel olarak hikaye bundan ibaret. Film bence dozunda sayılan ama bazılarına fazla gelebilecek bir mizah katmanına da sahip. Filmin mizahı daha çok filme sonradan dahil olan bir sentetik üzerinden ilerliyor ama Ben açıkçası sevdim filmin esprilerini. Beni çok rahatsız etmedi. Film benim de Yautja kültürüne merak sarmamı sağladı. Özellikle filmin sonu öyle bir yerde bitiyor ki film biter bitmez devam filmine bilet alma şansım olsa alırdım ve hemen sonraki seansta izlerdim. Ama bunu söylemem sizi yanıltmasın. Film yarıda biten bir film değil. Hızlı ve Öfkeli'de gördüğünüz gibi kendi içinde bir sonuca bağlanan, kahramanın sonsuz yolculuğu adımlarını uygulayıp işi finale erdiren bir film. Ancak yine de filmin sonu onların kültürlerine dair merakımı uyandırmaya yetti. Şakasız söylüyorum, en az 2-3 saat yazı okudum onlar hakkında. Mesela henüz av yapmamış genç Yautjalara kanlanmamış anlamına gelen unblooded, av yapanlara blooded, çok av yapmışlara elit, elitlerin üstüne klan lideri gibi rütbeleri olduğunu öğrendim. Bu tür detaylar hoştu. Ama tabii beğenmediğim kısımları da var. Daha önce söyledim diye hatırlıyorum. Kütahya'da çok kullanılan bir atasözü vardır. Kış kışlığını, piç piçliğini işler diye. Disney de yine yapmış yapacağını ve Mandalorian'dan beri devam eden esas karakterin yanına sevimli bir hayvan da ekleyelim, oyuncak satarız belki diye düşünmüşler. Tamam, kabul ediyorum. Filme eklenilen sevimli hayvan sadece süs köpeği gibi eklenmemiş. Ana hikayeye de hizmet ediyor ama sonuçta Disney'i zorlaması bir ekleme olduğu bariz. Film için inşa ettikleri vahşi doğa teması da çok ilgimi çekti. Tüm hayvanların, hatta bitkilerin bile çok daha agresif evrimsel süreçlerden geçtiği için çok absürt kendini savunma mekanizmaları geliştirmesi temasını zaten severim ama filmin dizayn ekibi de bayağı iyi iş çıkarmış. Spoiler olmasın diye çok bahsedemiyorum ama izleyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gelelim spoilerlı kısma canlar. Eğer filmi izlemediyseniz ve izlemek istiyorsanız ki izleyin, bundan sonraki kısmı filmi izledikten sonra izlemenizi öneririm, bilginiz olsun. 3, 2, 1, başlıyorum. Bizden an itibariyle günah gitti, haberiniz olsun. Filmin başında genç Yautja'mızın ava çıkabilmesi için her ne kadar Yautja kültürüne çok ters olsa da kardeşini babasına karşı koruması, hatta bu uğurda ölmesi her ne kadar klişe olsa da beni içine çekti. Spoilersız kısımda da bahsettiğim gibi asıl beni heyecanlandıran kısım filmin sonunda annem geliyor dediği kısımdı. Teorim şu. Yautjalarda erkekler klan kurduğu gibi kadınlar da klan kuruyor. Hatta muhtemelen orada bilim insanları kadın. Teorimi şuna dayandırıyorum. Filmde gördüğümüz Yautja klanı, görünmezlik pelerininden yıldızlar arası seyahat sağlayan gemilere kadar pek çok teknolojiye sahip olsalar da hiç bilim üretmeye elverişli bir ortamları yoktu. Ancak filmde hiçbir kadın klanı görmedik. O yüzden de kadınları hem savaşçı hem de bilim tarafıyla ilgilenen klanlar sahibi olarak gösterebilirler. Hatta ataerkil değil de anaerkil bir düzen görebiliriz olur da devam filmi geldiğinde. Çünkü annesi klanıyla birlikte geldiğinde babasının klanı da dahil olmak üzere herkes bir geriliyordu. Belki de erkek Yautjalar kadın klanlarından teknoloji aletleri alabilmek için onlar ne derse yapmak zorunda kalıyorlardır hiyerarşik olarak. Umarım devam filmi çıkar da bu detayları görürüz. Ben açıkçası bir süredir Predator filmine olan merakımı kaybetmiştim. Prey gibi filmler bu merakımı geri kazanmamı pek sağlamamıştı ama Bu film yüzünden muhtemelen bu hafta sıradan tüm Predator ve Alien filmlerini baştan izleyeceğim. Onun dışında film boyunca bizimkilere eşlik eden sevimli maymunumsu yaratığın esas avın çocuğu olduğunu bence biraz fazla belli etmişler. Çitli çimlerde otlayan bir tür zırhlı su aygırı vardı ya, Yautja'mız onu esas avı sanarken sentetik, hayır o değil ama onun ana besin kaynağı o gibi bir şey söylüyordu. Daha sonra maymunumsu yaratığımızın onu çok hevesli şekilde yediğini görünce direkt acaba onun çocuğu mu falan diye düşündüm. Haksız da çıkmadım. Bir de hani asit tüküren bir yılan vardı ya, Predatörümüzün onu evcilleştirip kendi amacına uygun şekilde kullanmasını anlayıp saygı duyuyorum ama bu kadar kısa süre içinde sırf biraz kendini besledi diye yılanın kendini feda etme seviyesinde bir sahiplik duygusu yaşamasına biraz takıldım. Bence Predatörümüzden özel bir komut almadığı halde dost canlılarla düşman canlılar arasındaki farkı anlayıp tam doğru hedefleri doğru zamanda vurması biraz bizi gerçekliğin dışına taşıyordu ama o kadar kusur kadı kızında da olur canım. Uzun lafın kısası, ben filmi beğendim. Bu hafta filme gitme niyetiniz varsa ve aksiyon severseniz mutlaka gidin ama gittiğinizde paranız boşa gitmesin isterseniz iyi bir sinema salonuna gitmenizi öneririm. Hangi salon iyi bilmiyorsanız da hiç sorun değil. Sinemaharitaları.com'u sırf bu amaçla kurmuştuk zaten. Millet doğru dürüst bakımları yapılmayan salonlarda film izlemek zorunda kalmasın diye bir tür liste yaptık. Hatta siteye konumunuza en yakın salonları gösteren havalı özellikler bile koyduk. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Her cumartesi 18.18'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi ki varsınız ve unutmayın ki seviliyorsunuz. Bir sonraki video olacak olan bir sonraki videoda görüşmek üzere.